Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte tek blok skyblock oynuyoruz. Gördüğünüz üzere etrafımızda adalar var. Aynen öyle. Bu blok sayesinde gelişip adalara ulaşmaya çalışacağız. Ana bu ne? Bak ben ne yapacağız baba? Dur oğlum bekle. Aa, aşağı düştüm. <laughs> Keşke inek düşmeseydi. Gitti ineğimiz gitti. Haklısın oğlum, gitti. Bir dakika. Şu etrafımızı bir tık genişletelim arkadaşlar. Artık çıkan şeylerin düşmemesi gerek. Bir dakika, şu odunu bir atmayayım. Şöyle bir tahta yapalım. Bir tane çalışma masası. Ben kırıyorum baba. Hepsini patı patı kırma, dur dur dur, kırma onu. Hey, deri ve yumurta çıkmış. Ana, tavuğumuzu koyayım mı buraya? Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Tavuğu koysana baba, yumurtasını alırız. Dur oğlum, koydum. Ana, tavuk nereye gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Galiba ilk uçan tavuğu keşfettik. Oğlum kır şu sandığı, bakalım ne çıkacak. Toprak. Şöyle kırmaya devam edelim. Aa, dur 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 dur. Ne yaptın? Yine yanlışlıkla attım koyunu. Gitti güzelim koyun gitti. Oğlum bir daha koyunları atıp atıp durma. Bak da etrafımızdaki adalara ulaşmaya çalışacağız. Şöyle birazcık alanımızı geliştirelim arkadaşlar. Tamamdır. Neler çıktı oğlum sana? Oo, karpuz çıktı. Dur şu karpuzları bir toplayalım. Aha bak, odun çıktı, güzel. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi çalışma masasını koyduk buraya. Şu odundan bir dört tane tahta yaptık. Şuradan şöyle bir çubuk yapalım. Oğlum sende tahta falan yok mu? Hiç yok ki baba. İyi tamam oğlum. Kırmaya devam edelim. Şimdi çıkar zaten. Aha da çıktı. Güzel oldu arkadaşlar bu. Bir tane daha çıktı. Aa, tavuk geldi. Dur oğlum dur. Tavuğu sakın ittireyim deme. Bu bizim için çok önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde tahtalarımı yaptım. Oğlum şimdi sana balta yapacağım. Bekle. Şu birinci baltamız. Şu ikinci. Al bakayım oğlum sen şu baltanı. Ben kendime bir kılıç yaptım, bir de balta. Karpuz versene. Ana doğru, sana karpuz vermeyi unuttum oğlum. Al şu karpuzunu bakalım. Oğlum ne yaptın? Ana Yanlışlıkla vurdum nene. Oğlum bak bir daha vurma. Bu hayvanlara ihtiyacımız var. Şuna bakın arkadaşlar, uça uça iniyor. Karşı adaya yol yapsana. Yol mu yapayım? Ana bekle oğlum. Orada Herobrine var. Arkadaşlar şimdi beni iyi izleyin. Herobrine'in adasına doğru yol yapacağım. Toprak istiyor mu baba? Versene oğlum, hiç toprağım kalmadı. Oh tamamdır, bunlar yeter. Vere vere dört toprak mı verdin oğlum bana? Çekil çekil, ben yapacağım yolu. Sen mi yapacaksın? Ana bir tane mi bakaban vardı, dur bir. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bekliyorum ama biraz blok toplayıp geliyorum. Acele et oğlum, Herobrine dibimde. Ana Herobrine.
Demek benim adama gelmeye çalışırsın ha.
Hey, senin adana gelmeye çalışıyoruz oğlum, topladın mı? Topladım topladım, çekil. Hadi oğlum inşallah yeter. İşte yetti tüm bloklarımız. Herobrine şimdi bize eşyalarını ver.
Beni durdurmanız gerekiyor.
Ana ben düştüm oğlum, Herobrine sende. Acil gel baba, yardıma ihtiyacım var. Geldim oğlum, al bakayım sana Herobrine. Bana bak Herobrine. Uaa! Aferin oğlum, güzel bir uçuş yaptın, geber.
Hayır.
İşte bu kadar, Herobrine'in işini bitirdik arkadaşlar. Oğlum şu adayı bir gezinelim. Belki bir şey buluruz. Ana sandık. Ne var ne bu ne bir ağaçlarına bak biz. Daha önemli şeyler lazım. Arkadaşlar Herobrine adası görünen o ki baya bir boş. Diğer adalara gidelim baba. Dur bir oğlum, şuraları iyi bir kolaçan edik. Ana burada galiba bir şey var, gel bir. Yatağı var. Ee, hiçbir şey yokmuş oğlum burada. Gel gel gidelim bu adadan. Ama buradan bir dakika toprak falan toplayabiliriz. Ana küreğim kırıldı. Olsun, kırk dört tane toprağım oldu. Oğlum gel haydi adamıza gidelim. Hemen şöyle balta kürek yapmalıyız. Durun bir dakika arkadaşlar, tahta burada. Öncelikle şu kürek bana lazım oluyor, dursun. Ben blok kırıyorum baba. Kır oğlum kır, belki ihtiyacımız olan bir şey çıkar. Anda domuz. Oğlum sakın ha bu domuzu iteleme. Bu domuz bizim için çok önemli bir et kaynağı. Ama biz domuz yiyemeyiz baba. Doğru diyorsun domuz, yürü git. Ana istemiyor seni burada. Ana gitti domuz. Keşke koyun inek bir şey çıkaydı. Kır kır kır, belki daha iyi bir şey çıkar. Du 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 du. Aa bak elma çıktı. Güzel oldu bu. Şimdi oğlum gel. Kerem komiserin adasına gideceğiz. Takip et beni. Baba bizim güçlü eşyalara ihtiyacımız var. Oğlum belki Kerem komiser adasında vardır. Baksana onun adası elmastan. Hey durun orada iki zombi, sakın adama yanaşayım demeyin. Eşyalarını bize Kerem komiser. Avcınızı yalarsınız. Demek öyle ha. Oğlum yolu yaptım. Bakalım şunun sandığında ne varmış? Oy, bir sürü elmas. Ay, elmaslarımı bana verin çabuk. Aa! Aynen elmaslarını aldık valla. Oğlum şuna bak. Yay bile çıktı hani o ne?
Baba Kerem komiserin ölüsü geldi.
Oğlum dur bir. Ee, kova var, lapis var, e, arı varmış. Dur şu lava aldım, lapisleri aldım.
Yayı al yayı.
Aldım kuvvet iksiri, balı boş yer. Ya da yok, balı da alalım. Tamam, ihtiyacımız olanları aldık. Bu neymiş? Bu hiçbir şey.
Aa bak burada bir kapı var baba, gizli geçit.
Ne var orada?
Burada hiçbir şey yok baba, tuzak burası, aç kapıyı.
Açtım oğlum, gel. Hadi adamıza gidelim. Bu çıkan elmaslar sayesinde arkadaşlar kendimize elmas kılıç, elmas set yapabiliriz.
Baba inek çıktı, inek çıktı.
Ana oğlum ineği sakın vurayım deme. İnek orada kalsın. Hatta dur bir dakika. İnekler için bir alan yapacağım ben buraya. Şöyle arkadaşlar küçük bir alan olsun, tamam. Dur bir dakika oğlum, çit yapacağım. Ana bizim odunumuz yok ki, çiti ben nasıl yapacağım ki? <laughs> Oğlum şu bloğu kırmaya devam et.
Baba ineğimiz gidiyor.
Gitmez oğlum gitmez, o sadece yem istiyor. Ana elma yer misin inek, al bakayım. Ana elma yemiyor ki bu.
Anne odun çıktı.
Dur oğlum dur, odunları ben alayım. Tamam, ha ikinci inek de geldi. Bu çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi tahtaları aldık. Oğlum şimdi çitimizi buraya koyacağım bir saniye. İşte arkadaşlar çitler burada. Ana yetmedi ki çit, neyse. Oğlum gel şimdi sıradaki adamız olan Ateş Top'un adasına gideceğiz. Şimdi dur sana ben kılıç vereceğim, al şu kılıcı. Şu pantolonu da al, şu göğsü ben giyeyim, şu ayakkabıyı sen giy.
Yayı bana versene.
Ana al bakalım yayı da, sana verdim bunu.
Vurayım mı baba buradan?
Bir vur bakalım.
Uaa!
Ana okun gitmedi mi?
Gitti işte bu, bak vurdum onu.
Aa, kim bana ok fırlattı?
Ana biz fırlattık ateş topu, bekle orada geliyoruz.
Baba bekle, yanına geliyorum.
Acele etsene oğlum, ne işin var orada senin? Ana arkadaşlar işte gidiyoruz. Şu lapisleri kullanacağım.
Hemen kalın olduğunuz yerde, yoksa sizi cayır cayır yakarım.
Sen bir sus koçum, al bakayım sana.
Aferin oğlum sana. Ana yanıyoruz.
Aa, benim ateş adamdan hiçbir şey alamayacaksınız.
Hadi baba onu yenebiliriz.
Ana geber ateş topu.
Hayır.
Aa,
Ana küçük zombi aşağı düştü. İyi misin oğlum? İyiyim iyiyim, adada ne var? Dur bir bakayım. Ana adada pek bir şey yok gibi oğlum. Her yer ateş. Dur şöyle bir ileriye gideceğim de. Şuradan şu atladık arkadaşlar. Bu ada bomboş bir ada oğlum. Hani keşke hiç gelmeseydik. Geç çıkalım buradan.
Buz Kralı'nın adasına gidelim baba.
Doğru diyorsun oğlum, hem yakınız. Dur bir dakika şöyle gidelim. Oğlum sessiz sessiz bak, arkasına dönmüş, gidelim şöyle. Siz nereye geldiğinizi zannediyorsunuz oğlum?
Buz Kralı hemen eşyalarını ver çabuk.
Tamam tamam vereceğim. Sandığım orada. Hani neydi göremedim sandığını. İşte orada.
Aa, bu bize saldırıyor baba.
Ana kandırıkçı seni, senin yüzünden ben de düştüm ha. Ana benim elmas kılıcım gitti. Oğlum dur orada. Kendime bir elmas kılıç yaptım. Neredesin?
Buradayım baba, gel.
Dur oğlum bekle. Birazcık blok kırmam lazım. Hiç blok kalmadı. Bu kadar blok topladım yeter. Oğlum şimdi seninle sefere çıkacağız.
Ne seferi baba?
Bildiğin oğlum tüm adaları gezeceğiz şimdi seninle. Dur bir dakika, bu buz kıran adasında hiç mi bir şey yok?
Bak bu ise aşağı iniyor.
Dur bir bakalım nereye gidiyormuş. Ana bu ne böyle be? Ah, boğulacağız oğlum, çık çık. Bu buz kralı adasında hiçbir şey yok oğlum. Gel bak şu karşımızdaki iskeletin adasına gidelim. Kesin onda önemli şeyler vardır. Dur bir dakika. Şu blokları da kullanmayı da hiç istemiyorum arkadaşlar da. Galiba mecburum kullanmaya.
Senin bloğun bitti mi?
Bitti oğlum, senin varsa yol yapsana.
Benim birkaç tane var.
Birkaç tane dediğim bu mu oğlum, çekil ya. Ana tahtayı da kullanmak istemiyordum ama mecburuz.
Baba ben sandıktan blok alıp geliyorum.
Hadi oğlum acele et, tüm bloklarımızın dibine kadar kuruttuk arkadaşlar.
Al baba şunları.
Ana vir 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 vir. Oo, şuna bakın arkadaşlar. Tamam oğlum tamam, yeter bu kadar. İşte arkadaşlar şu anda iskeletin adasına gelmek üzereyiz.
İşte geldik, zıpla baba.
Oha geldik. İskelet, sakladığın sandığın yerini söyle çabuk. Asla o sandığı bulamayacaksınız. O sandık benim. Demek senin ha?
Ver dedik sana, baba bu ok atıyor.
Oklarım lanetli. Lanetli oklarımı durduramazsınız.
Görürsün sen geber.
Hayır, sıkıştım. Aa!
İşte bu kadar.
Oğlum gel gezinelim şuraları biraz. Ana baksana buranın içine galiba bir şey var. Bak kapısı burada.
Ne var baba içeride?
Dur oğlum işte bakacağım. Aha da sandık. Uy şuna bak.
Netherite kazması çıktı.
Bir sürü de elmas çıktı. Uy şu büyülere bakın arkadaşlar. Hepsini topladım. Oğlum topla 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 topla.
Artık zengin olduk baba.
Evet. Şu kazmayı aldın. Şu kılıcı verdim sana. Şunları ben giydim. Şunu da sen al oğlum. Şu netherite kazması bende kalsın arkadaşlar. Bu kazma sayesinde her yeri vallahi kazarız. Gel oğlum.
Adamıza dönek baba.
Doğru diyorsun oğlum. Senin bloğun var mı?
Takip et beni.
Şimdi bizim inekler buradaymış. Ana buradaki tahtaya da artık ihtiyacımız yok. Oğlum ben şu büyük kitaplarını, elmasları falan koyuyorum sandığa.
Koy baba koy.
Tamam şimdi sıradaki adamıza gel gidelim. Çabuk hızlı ol. Baksana oğlum karşıda örümcek adamın adası var.
Şu blokları al baba.
Eh aferin oğlum sana. Şimdi ben yolu yapacağım. Örümcek adam işte orada, takip et beni.
Önce indirmene mi gitsek baba? Bak yolun üstünde.
Ana doğru diyorsun, önce indirmene bir ziyaret edek.
Sizi gidi zombiler, kalın olduğunuz yerde.
Asla sandığını ver bize.
O sandığımı size veremem. Aa!
Demek veremen ha. Oğlum şu etrafı iyi bir gezinelim bakınalım, belki de sandığı saklamıştır.
Bence bunun sandığı yok baba. Baksana bomboş yer.
He vallahi suda da hiçbir şey yok. Gel oğlum takip et beni. Bu indirmen kendini akıllı zannediyor. Aklı sıra bizi suda boğacaktı.
Biliyor mu bitti?
Bitti oğlum maalesef. Oğlum şimdi bak sola doğru git, sola.
Hey aşağıdaki zombiler, ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Görmüyor musun, senin adana gelmeye çalışıyoruz.
İşte geldik.
Aynen öyle. Ana oğlum bir dakika. Yedi ağlar var, şunları bir kırak. Örümcek adam sakladığı sandığı ver.
Sandık mı sandık falan yok bende.
Yalancı seni ver sandığı.
Aa, yok dedim be size.
Ana sen bizi kandırıyorsun bence.
Aa!
Baba galiba doğruyu söylemiş. Burada sandık yok ki.
Nasıl yok oğlum, şu etrafa iyi bir bak. Ana harbiden arkadaşlar Burada sandık mandık görünmüyor. Zaten yeterince de geliştik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen tıklayın, izleyin. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.